Tamam.
Diye bölmeyeyim diye şey yapayım.
Zaten fotoğrafları göstereceğim.
Hı?
Yani onunla ilgili konuşmak istiyorum. Önce şu fotoğrafları bir göstermek istiyorum arkadaşlara. Bunu nasıl yapacağız?
Yansıtabiliyor musun?
Tabii bro. Teknoloji.
<laughs> Benim bilgisayar hakkındaki fikirlerimi biliyorsun az önce.
Evet. Sen <laughs> bu zaten Kaplancan'la arkadaşlar kamerayı açmamız bir yarım saat falan aldı. <laughs> Şu an görsel geldi mi sana?
<laughs> Uzun zamandır kullanmıyorum. Ne?
Görseller geldi mi sana?
Evet, gözüküyor şu an, tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Kaplancan'ın bu natürel yarışma formu. Burada bu Türkiye Şampiyonası mı?
Aynen 2016 olması lazım.
Bu 2016 ilk yarışmam mıydı bu?
Eylül'de. Aynen işte 2016 Eylül ilk yarışma naturaldim burada. Ondan sonra bir natural Dominik de var. Onu da attım fotoğrafını.
Burada peki ağızda bir rice cream mi var kanka? Şurada bir şey.
Kanka Snickers mı? Snickers o muhtemelen.
Şurada bir rice cake bir şeyler var ağızda belli.
Yok yok.
Peki Snickers neden herkes Snickers yiyor abi podyumda?
Snickers o Snickers. Evet. Bilmiyorum. Bana Ömer alıştırmıştı. Ya muhtemelen yer fıstığı falan var ya içinde.
Evet.
Birazcık ondan dolayıydı. O öyle alışkanlık oldu ve tadı da güzel geliyor. Ben de hep Snickers, hala Snickers diyorum yani yarışmalarda.
Bu tabii boyalı podyum hali ve şu yani şimdi çoğu insan, gören insan buna büyük ihtimalle natürel olduğuna inanmaz ama ben bu konuyu bir yere bağlayacağım arkadaşlar. Yani aslında biz kendimiz, yani ben de özellikle bu tarz şeylere çok ulaşılamaz sanıyoruz ama aslında genetiğin iyi olması ya da elit genetik dediğimiz şeyler bu tarz şeyler. Yani baktığın zaman şurada bir fotoğraf vardı. Şu şey dünya şampiyonası mı?
Bu da işte yarıştım Türkiye'de şampiyon oldum.
Hı hı.
Ya zaten hani mesela inanmayan falan varsa ben o yarışmada gerçekten şeyden sonra teste gittim yani teste aldılar beni.
Evet, testte de. Evet.
Ben bir kere teste maruz kaldım. O da zaten bu yarıştı ki zaten natural. Daha doğrusu bu yarış derken Türkiye şampiyonasıydı. Orada teste maruz kaldım. Ondan sonra zaten test sonucu da negatif çıkınca herhangi bir şeye rastlanmayınca dünya şampiyonasına gittik. Bir iki buçuk ay sonra falan sanırım Domini'ye gittim. Orada da hemen hemen kilom aynı ama Türkiye şampiyonasına göre birazcık daha sertliğim ve doluluğum bir tık daha üstü. Yani çünkü yarışmadan çıkıp tekrar bir yarışma yapmak. Yine süre uzundu ama ben orada hiç mesela o zamanlar işte bu doğal olduğum için çok fazla büyüyüp kurumak üzerine bir şey yapmamıştım. Hani 5 kilo falan aldım sanırım. 78'e falan çıkmıştım, 73'tüm. Ondan sonra tekrar 78'den sonra tekrar diyet yaptım. İşte o zaman hani çok böyle bulk yapıp tekrar diyet yapacak bir zaman aralığı yoktu çünkü ilaç olmadığı için vücutta. Hani ama yine de bir kilo da olsa bir fark var yani sanırım diğer yarışta bunun arasında. Hani ufak bir sertlik farkı mevcut.
Evet. Yani <clears throat> kanka öncelikle şunu söyleyeceğim. Ya bu çok güzel bir görüntü yani natürel bir spor için ve Türkiye'de yani gerçekten böyle görseller yok bence. <clears throat> Ve benim burada bu kalçadaki tarak mevzusu aslında çok dikkatimi çekmişti.
Evet.
Yani az buçuk yarışma, yani diyet yapanlar biliyordur ki onun yani o tarak, yani göt şey kalçada tarak <laughs> çıkana kadar diyet yapmak yani ne kadar zor ve çok tahmin edilemez bir zorluğu var ve Furkan bunu natürel bir şekilde başarmış.
Yani
Benim şu merak ettiğim şu kanka, sen bu natürel forma ulaşırken <clears throat> ne kadardır spor yapıyordun? Daha önce başka branşlarla ilgilenmiş miydin?
Yani şöyle açıkçası benim başlangıcım zaten futbol.
Hı hı.
Ya biz yani baya baya yani çocukluğum kendim bildiğimden beri ben futbol oynuyordum. Yani sokakta oynayarak başladım. Sonra amatör, yarı amatör vesaire. Tam profesyonelle erişmedim ama bayağı futbol oynadım.
Hı hı.
Sanırım bir 8 sene falan oynamışımdır yani futbol. Zaten bacaklarımın muhtemelen altyapısı yani oradan geliyor. Çünkü ben mesela bu yarışmaya hazırlanırken Son 2-3 ay kala bacak çalışmaya başlamıştım. Normal şartlarda ilk spora başladığımda hiç bacak yapmıyordum ben. Çünkü gerçekten pantolon olmuyordu mesela bacaklarıma. Beli çok bol geliyordu. Pantolon giyemiyordum falan. Ya zaten bir hacim vardı yani vücut geliştirme yapmadan. O yüzden çok fazla bacak çalışmadım ilk başta.
Hı hı.
Ondan sonra işte Ömer'in sayesinde yarışmaya hazırlandım niyetlenince ondan sonra işte son 2-3 ay kala yapmaya başladım. Ki zaten burada fark edersin yani üst vücudum hemen hemen bacaklarım da belki aynı gibi belki de.
Evet.
Belki daha ufak bile olabilir. Yani o yüzden çok o hani 2-3 ayın bir etkisi olmadı. Zaten çok düşük karbonhidratlar vesaire olduğu için çok bir şey katamadım ama işte buradan sonra tekrar yarışmaya hazırlanınca işte orada belki bir tık yüklediysem biraz size almış olabilir. Ama en önemlisi o Dominik'teki yarışı da atlayınca o 5-6 ay belki daha fazla süreçteki bacak antrenmanlarının etkisini tamamen işte o yarışma mevzusu bitip vücuda karbonhidratı iyice doldurdum zaten. 95'e kadar falan çıktım natural kilo olarak. 73 yarışmıştım.
Evet, o formları da ben görmüştüm bu arada. O da çok güzel. Yani o gerçekten hani böyle sanki danabol küründeymişsin gibi yani çok güzel bir görüntüsü vardı orada.
Aynen.
Bu arada.
95'e çıkmıştım işte natural. Ondan sonra dedim ki hani biz bu işe bir baş koymamız gerekiyor galiba. Bir şeyler çıkacak. Yani çünkü normalde ben başladığım zaman hiç mesela bu yarışa giderken de hiçbir şekilde benim işte şampiyon olmak, işte derece almak. Yani ben yapıyordum. Ömer dedi ki hani sen de dedi yapıyorsun dedi, iyisin dedi. Gel şansımızı deneyelim dedi. Yani benim kendi şansımın işte Allah vergisi bir yetenek, genetiğin etkisinden. Yani böyle bir kuruluk anlamında ben hala da mesela şu anda biliyorsun. Yani ben ne kadar büyürsem büyüyeyim kurunca gerçekten deri kalitesi böyle biraz hani farklı gösteriyor beni.
Kurma.
Yani o zaman da belliydi yani.
Evet, kesinlikle kanka. O sen
Hani onun biraz faydası oldu. Yani aslında baktığın zaman çok inanılmaz bir form değil bu. Sadece çok kuruydum. O yarışmadaki arkadaşlar mesela çok kuru değillerdi benim kadar. Onun faydası oldu biraz bana. O yüzden yani nasıl desem hani şampiyon oldum diyebilirim ki ha, belki de şampiyon olmamın bugüne gelmeme çok büyük etkisi oldu. Orada mesela şampiyon olmasam belki bir daha yarışmazdım bile hiç bilmiyorum yani.
evet. Yani aslında oradayken sen bu yarışma yaptığın zaman vücut geliştirme senin için böyle yani böyle full fokus odaklandığın bir şey değildi yani, değil mi?
Ya açıkçası ben şöyle söyleyeyim. Ben biraz sapık bir adamım. <laughs> Böyle. Yani aslında hani ben nasıl söylesem üniversiteye şey yapana kadar üniversiteye gidene kadar yapıyordum keyfi olarak aslında baktığın zaman.
Onu ben çok iyi biliyorum kanka. Hı hı.
Ama üniversiteye gittikten sonra yani gidene kadar bir işte BSU'ya hazırlık sürecim oldu. O sürece biraz bıraktım. Üniversiteye başlayınca tekrardan sonra temelli başladım ve gerçekten hani İzmir'e gitmiştim ve kimsem yoktu. Annem yapıyordu burada mesela İstanbul'dayken yardımcı oluyordu.
Hı hı.
Hiç bilmiyordum ne yemek yapmayı ne bir şey yapmayı. Ama niyetlendim öyle tekrardan. Ha, bulgur tavuk ikilisini tuz atmadan yediğim zamanlardı yani anladın mı?
Ya senin zaten öyle bir özelliğin de var. Oraya da geleceğim. Yani bu natural form açıkçası <clears throat> beni bayağı etkilemişti ve burada asıl beni etkileyen şey yani görüntüden ziyade senin buna rahatlıkla ulaşabiliyor olman. Yani burada bir genetik bir faktör söz konusu. Ondan bahsediyorum.
Yani evet, kesinlikle. Yani bir kere bacak şimdi mesela kalça kuruluğu falan dedin ya. Hani o kalça kuruluğu mesela benim de kurumakta zorluk çeken bölgelerim biraz daha bacaklarımdan çok. Yani mesela şu an off sezondayım. Karnım mesela daha suluyken hala bacaklarım tarak tarak olabiliyor. Yani biraz işte kas kütlesinin fazlalığı ve genetik faktörlerin etkisi var.
Evet, evet, evet.
Benim de mesela en çok sırtımın alt tarafları falan mesela zorlanıyor ama genel olarak kurumakta çok zorluk çeken bir adam değilim ki sanırım metabolizmamla alakalı bir durum bu. Yani gerçekten hani kas kütlesi arttıkça o da muhtemelen arttı ama hani en baştan beri gerçekten hızlı bir metabolizma ve deri anlamında da ince bir derim vardı.
Evet.
Onun faydası oldu bana. Ama spor geçmişinde de yani bunun sorunun başlangıcı şeydi. Ben şimdi sorunca böyle çok geçiş oluyor.
Başlangıcı spor geçmişiydi.
Evet.
Evet, 8 sene falan bir futbol oynadım ki onun çok büyük etkisi bacaklarıma oldu.
Evet.
Onun haricinde genel olarak da muhtemelen üst vücuduma da yani elbet etkisi olmuştur diye düşünüyorum yani.
Ya tabii etkisi olduğu aşikar ama aynı zamanda da senin gerek deri kaliten gerek o kuruluğun olsun. Yani şu kuruluk yani <clears throat> burada çok belli olmuyor ama şu podyum ışığında özellikle yani NATUREL için gerçekten zor.
Hı. Aynen.
Ben de bu işi NATUREL uzun bir süre yaptım. Özellikle YouTube'un başlarında da bu işi NATUREL yapıyordum. NATUREL diyetler de yaptım. Ve biliyorum bu işin o anlamda yani şu kuruluklara inmek ne kadar zor olduğunu bildiğim için bu yorumu yapabiliyorum. Burada da bu yarışma formunun herhalde normal ışıktaki hali değil mi?
Evet işte o bir önceki gün muhtemelen.
Şu peki kolye ne kanka, bu anarşi? <laughs>
Ya hiçbir fikrim yok o zaman. Yok şey bu ya özgürlük sanırım.
Ha doğru, pardon.
Aynen. <laughs> O zamanlar ergenlik zamanları genciz. Yarışma otel bu işte otel tutmuştuk. Şey, pansiyon gibi bir yerde kalıyorduk.
Evet.
Orası işte bir gün öncesi muhtemelen poz falan çalışıyorduk.
Çok iyi. Peki benim sana sormak istediğim şu fotoğraf da bu arada çok iyi yani gerçekten.
Bu da aynı şekilde bir.
Ya ben mesela şundan eminim, çevremde de gördüm. Yani <clears throat> mesela şu görüntü adına konuşuyorum.
Hı?
Bayağı bu görüntü için yani iyi ilaçlar kullanan insanlar var gerçekten. Ya işte genetiğin burada bir önemi aslında.
Evet. Ya açıkçası baktığın zaman yoktu. Burada ben mesela sporda çok uzun zamandır dediğim gibi yapmıyordum yani. Hani hazırlık sürecim işte yani ben maksimum hani adam akıllı sana şöyle söyleyeyim. Bu 2 senelik falan bir vücut geliştirme yapılmış bir vücut yani.
Evet.
2 sene falan yani baktığın zaman doğru düzgün. Ki yani burada mesela ben hep yarıştığım zaman da kimse inanmıyordu. Yok ben doğalım diyordum. Hani test de vermiştim hatta. Hani kim inanmıyorlardı.
İnanmazlar, normal zaten. <laughs> Ben de inanmıyorum.
Hani ondan sonra hep şöyle söylüyorduk. Yani kullandığın zaman anlayacaksın vesaire gibi. İşte ondan sonra kullanınca zaten böyle farklı bir boyuta. Her bir şeyler eklendiği zaman farklı bir boyuta geçiyorsun. İşte hala mesela kullanmaya başladım diyordum.
Evet.
Hani şunu kullanmaya başladım diyordum. Bu sefer diyorlardı ki aa bunu kullanmıyor musun? Kesin bunu da kullanıyorsun gibisinden. Sonra onu da ekleyince daha da böyle farklı yerlere geçiyorsun. Yani işte biraz genetiğin etkisi var. Bir de hani nasıl diyeyim hiçbir şekilde acele etmedim ben yani. İlk başta hani protein tozunu kullanırken bile direkt protein tozu aa kullanıyor hemen bir etkisi olur gibisinden değil. Hani gerekli olduğunu düşündüğümde sonrasında mesela şampiyon oldum. Ondan sonra bir şekilde ilaçlara girmeye başladım. İlaçları kullanmaya başladım. İlaçlar geçtikten sonra ilaçların farklı türevlerine geçmeye başladım. Yani hepsini böyle yavaş yavaş, hepsini bir anda değil, farklı dozajlarda değil, yüksek dozajlarda değil. Hani gerek olmadığını düşünüyorum ki oraya da zaten geçeceğiz sanırım.
Geleceğiz, evet, oraya da geleceğiz. Çok güzel bir yere değindin. Oralara geleceğiz. Benim bu NATUREL kısmı ile ilgili merak ettiğim şey <clears throat> NATUREL olarak antrenman ve beslenmen hani çok basit bir düzeyde bir özet geçer misin? Yani mesela bu podcast dinleyen tonlarca da aslında NATUREL arkadaş olacak.
Hı hı.
Yani burada ayrı, şu ankinden ayrı kullandığım bir sistem yoktu tabii ki de ama daha mı yani nasıl antrenman yapıyordun, nasıl besleniyordun?
Yani açıkçası yani şöyle söyleyeyim. Hani net bir şekilde %100'ümle hani bu kadar şimdi bir kere ben kendi antrenmanlarımı kas hissiyatı üzerine genelde yaparım.
Evet.
Yani kas hissiyatı gerçekten benim için önemli. Yani ağır yaptığım an tekrarlarda dahi kasın hani aktif olmasını seviyorum.
Evet.
Hani o zamanlar da yine kasım çalışıyordum ama bu kadar kütlem büyük olmadığı için hissiyatın hiçbir şekilde aynı olmuyor.
Yani oraya o zamanlar kesiyorum, özür dilerim. Yani o zamanlar şeyi merak ediyorum ben. Hani <clears throat> kendim mi antrenman programını yazıyordun ya da beslenmeni, yoksa X kişi sana hani bölgesel.
Yani şöyle söyleyeyim sana.
Sanırım benim yani son 2 seneye kadar falan hani antrenmanlarım hep Ömer yazdı. Yani biz 6 aylıkken tanıştık Ömer'le.
Hı hı.
İşte ben o zamanlar yapıyordum ve yine hani 6 ay yapmış bir insana göre gerçekten iyi bir vücudum vardı. Ömer yine bir 2-3 senedir yapıyordu o zamanlar. Hani onun sayesinde hani Ömer Faruk Kabaoğlu, buradan Ömer deyince belki anlamaz.
Buradan da kendisine selam söylüyorum.
Selam söyleyelim. Sağ olsun, yani çok büyük etkisi vardır. Yani beni gerçekten yetiştiren adam diyebilirim onun için. Hani o hep benim önümdeydi açıkçası baktığın zaman.
Evet.
Yani bazı insanların işte Allah vergisi genetik olarak fizikleri hani mesela benim gibi bir tık daha yetenekli olabilirken bazı adamların da kafaları bazı şeylere çok iyi basabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Bunun bağlantısını kurabiliyorlar. Yani Ömer o konuda gerçekten hani kimse bir şey bilmezsen tempo antrenmanları vesaire yazabilen bir adamdır. Hani ben 4 senedir falan belki 5 senedir önce tempo hani işte 2-1-1 antrenmanları vesaire yapıyorduk biz yani onu söyleyebilirim. Ama hani şöyle söyleyeyim sana, ilk başlarda hani bu kadar yoğun bilgi olduğu antrenmanlar yapmadım. Sadece kası hissetmek, yani kişinin ne olursa olsun, şimdi hissiyat aynı değil ama natürelken de işte natürel olmasa da kesinlikle bir kası hissetmekle alakalı bir durumu var olması lazım bence. Yani kendi kasını hissedebildiğin şekilde çalışmalısın. Bu bir kere önemli. Kas hissiyatı. Formunu kasa göre yönetmen lazım bence. Çünkü herkesin vücut yapısı aynı değil. Herkesin işte eklem boyu aynı değil. Eklem açıklığı aynı değil. Kas boyu aynı değil. O yüzden birazcık daha hissiyat. Ve şunu da söylemem lazım. Kesinlikle ağır ağır tekrarlar. Yani işte vücut geliştirim. Ben mesela ne kadar bodybuilding yapıyor olursam olayım Ömer'in bana kattığı şeylerden bir tanesi de kesinlikle antrenmanın başında işte powerlifting antrenmanlarının işte 5x5 gibi değil de belki birazcık daha 6-8 tekrarlar. Belki gerekirse evet, compound egzersizleri kesinlikle biz hep koyduk yani.
Compound egzersizler.
İşte barbell row'dur, gerekirse ağırlıklı chin-up'ıdır sırt için, işte bench press'idir vesaire, squat'ıdır.
Ya evet.
Bunları kesinlikle hani çünkü ben şunu hissettim yani özellikle natural olduğum zamanlarda kasın işte iki şekilde büyümesi varsa hani bir miyofibril bir sarkoplazmik ikisini de kesinlikle yapman lazım bence. Ki hani belki ilaçlı bulunduğum dönemde birazcık daha miyofibril yani daha böyle izole egzersizler daha etkili oluyor olabilir ama natürelken bence kesinlikle birazcık daha gücünü arttırıp o kasın hacmini büyütecek egzersizlere yönelmek bence mantıklı yani.
Evet.